Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Ben bir e, çoktandır oynuyorum. E, dokuz gün falan, bir hafta falan oldu oynayanı. Video çekmeyi unuttum. O yüzden şimdi başlıyorum. Bundan sonra Brawl Stars videoları gelebilir. O zaman, bu yüzden takipte kalın. Yeni başladığım için on sekiz tane karakterim var. Yani içinden en iyisi e, gizemli var, Mortis. Onu hediyeden veriyor zaten. Bir de benim sevdiğim Edgar var. Bir de bunu seviyorum. O yüzden bununla oynayacağım. Bir açalım. En sevdiğim sıcak bölmeden e, bölgeden başlıyorum. Aranızda Brawl Stars oynayan varsa istek atabilir bana. Zaten ben şey e, kulüp kuracağım. Gelmek isteyenler gelebilir. E, bir iki video atacağım. Çok izlenme gelirse çok izlenme gelirse kulüp kuracağım. Size girebilirsiniz kulübe. Burada durun. Aha geldi. Çaldı filmi. Attım buraya. Bir tane attım. Yine bir onu. Geliyor lan, balon yapacak beni. Tamam. Gitti o. Tamam. Geldi. Gitti. Tak. Bak ya, bana şişiriyor bize. Hayırdır? Allah. Aga be, nerede? Aga işte ben keskin nişancı neden almadım. Keskin nişancı alamadım ya. Uf. Keskin nişancı karakterim var da almayı unutuyorum. Evet, bu da gitti. Gel. Bismillah. Gel. Hop, bu da gitti. Adam yok şurada. Aha. Gelin. Ya hep kilimi çalıyor. Hep ben hasar veriyorum, bak vuruyor. Haksızlık değil. Bak yine geliyor bana aşağı. Bana şişiriyor bu. Bak ya. Bak. Şurada bir tane daha açarsam. Yallahlı bir. Tak, bu da gitti. Ya yine çaldı kilimi. Bu da gitti. Tamam bizde ya. Bak bana şişirecek. Git buradan. Bitti. Kazandık. dört iki almışım. Bak hep benim kilimi çaldılar. O yüzden kill alamadım.
Çıkalım hemen. bin yedi yüz kupa olmuşum, tamam. Kulüp şimdi kurabiliyorum da. Kurayım mı onu bilmiyorum. Savaşçılar ne alsam? Bu karakteri yana, yeni açtığım için biraz oynayayım bununla ya. Aga bey, sıcak bölgeye girmişim. Şu an çok iyi. Bundan sonra ne oynasak? Elmas kapmaca sevmiyorum. Oynamak istemiyorum. Gıcık oluyorum elmas kapmacaya. Bu da gitti. Bu da var. Dur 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 dur. Buraya kurmayın. Buraya bir tane bomba. Aga be, öldüm. Evet, şimdi burada bomba patladı. Aha biraz yedi. Bak yine çaldı kilimi. Aha kaçıyor. Kaçma lan. Bak bırakmam seni, kaçma. Aa, bismillahirrahmanirrahim. Git kardeşim. Ben sana bulaş. Gitti. Ne oldu lan? Bismillah, attım oraya da bir tane. Pat. Bitti. Hop buraya attım. Tak. Aa, gitmedi. Bak ben aşağı. Hep ben hasar veriyorum. Vallahi bunlar nedir? Ben hasar veriyorum, bunlar vuruyor. Aga be. Ben attım, adam öldü. Ultiyi bastım, adam öldü. Bu Aa, adam nasıl? Evet tamam. Bitti. Oğlum çok çabuk bitti. Bak işte hep kilimi çaldılar. Bak yirmi üç bin hasar. on altı bin hasar var. Bir maç daha kazansam. Bu da zıplıyor yerinde. Ne oynasak? Sıcak bölge girelim ya. Hay. Hey. Hey Michael Jordan. Yes Michael Jordan. Hey George Washington olmaz Michael. Bende de yok. Kardeş kardeşim çık. Arabanın Bak bak çalma. Çalma şimdi. Buraya attım bir tane. Bak ben atarım adam gibi. Şuraya attım. Anam para. Gitti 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 gitti. Adam yine öldü.
Bu gitti. Bunu da vurayım. Tak. Biraz da vurayım. Tak. Tak. Hepsi çaldı. Bu sefer ben çaldım. O ne lan göz? Nereye kaçıyorsun Tara? Bak yine zero bot geldi. Lan bot gittim zero bot. Bak işte kaçma kaçma. Yat lan aşağı. Kaçma. Ona. Uf. Tara ya. Tara'nın şeyi çok kötü. Zero bot. Hop. Bu da gitti. Aha Tara. Aa, görmedim, Tara'ya odaklandım. Benim ultim var. Şimdi nane yediniz. Ultiyi böyle basarım buraya. Bak. Bak Tara git, Tara git ne olur. Bak bu geliyor şimdi. Tamam. Tara yine geldi. Tara gitti. Kazandık be. Bak yedi kilo almışım. yirmi dokuz bin hasar. Tamam ya, güzelinden iki tane daha. Bak hiç şans yok Ender. Acaba kulüp mü kursam? Bu videoya on like ve üstü gelirse kulüp kuracağım. Bu kadar. Sadece on like gelirse on like ve yirmi on beş yirmi atın. yirmi ya da on gelirse kulüp açacağım. Bismillah bismillah attım. <clears throat> Bak. Öl. Bu gitti. Bir, bir kişi daha vurmam lazım. Bombe. Gelin gelin gelin. Baba. Bu da gitti. Aha. Yok ben atacağım adam. Gıcıma vuruyor.
Bismillah. Hop. Tamam. Aha geldi. Bak keskin sen git buradan. Aha çaldım. Şimdi o çaldı. Tak. Bilal git buradan Bilal. Hadi ya bitirin şu maçı. Tak. Bilal yine geldi. Bilal bık ya bık. Bilal bık. Bismillah. Buraya gitti. Kaçtım. Tamam. Kaçma. Bak. Oha ne yaptın? Ve kazandık. Tat tat tat. yedi kill. otuz bir bin hasar. Brawl Pass'ımız arttı. Ne verdi? on elmas. yirmi beş elmas. Bunun kostümü var mı? Bakalım. Çok pahalı. Edgar'a yirmi beşe yok değil mi? Baş Mortis. Yok Mortis yok. Bunun bir tane kostümü var. Aha yirmi dokuz. Benim yirmi beş varmış olmaz. Kaç dakika olmuş? on bir. Bir maç daha atalım. Sonra Aa, aa, sıcak bölge girdim ya. Full sıcak bölge oynadık. Çünkü ben seviyorum, çok seviyorum. Sıcak bölge sevenler like atsın, sayımızı bilelim. Bak şuraya gitti. Aha, spreyci kadın. Ed'in adı Emz. Bak bizim takımdaki Leon var ya, bot. Bot Leon. Bana karakteri neden verdiler? Güm. Böyle yaptım. Güm. Gitmedi buraya. Güm buraya gitti. Gel spreyci kadın Emz. Gel buraya. Bak vurdular onu. Tak. Aa.
<sighs> Anam. Bak yenildik. Yok, yenilmeyelim. Yenilmeyelim. Bak bizim takımdaki Leon var ya. Leon nereden buldun? Leon'la oynayamıyor adam. Bak. Şükürler olsun, bir kill aldı Leon'la. Şükürler olsun. Bak. Kalk lan. Emz gel lan buraya. Emz. Ben de Emz var. Alırım lan. Bir sonraki video full savaş topu falan ya da her bütün haritaları oynarız. Harita söyleyin bana, oynayalım, hepsini oynayalım. Bak ya. Emz git buradan Emz. Anam yenildik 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 yenildik. Aga be. Bak yıldız oyuncu olmuşum ya. Hep yıldız oyuncu olduğum zaman şey oluyor. Ne oluyor? Ee, yeniliyorum. Şans yok. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.